P K K konuşur, A K P yapar.
Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor.
Sayın Öcalan.
Mister Abdullah Öcalan. Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Önder, Apo'nun da anasını sikeyim, topunuzun da amına koyayım.
Benim kan kırmızı ay yıldızı al, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Hennessy, O C B, Selavi, İtali, Formale, Inzaghi. Sokakta aktifim insan.
Yine yanıyor, yine yanıyor.
Hennessy, O C B, Selavi, İtali, Formale, Inzaghi. Sokakta aktifim insta değil, hala tüm olayım cash money. Boynumda yılanlar mistati, insta bir çatakta Mercedes Big Body. Rapçiler yanımda Cinali, bitlere bombalar Usama Bin Laden. Dalgaya ekledim dinamit, bir fırt nefessiz bayıldı Viskali.
Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Hennessy, O C B, Selavi, İtali, Formale, Inzaghi.
Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı.